Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün GTA 5 nasıl indirilir ve kurulur, onun videosunu çekeceğim.
Lucy.
Gayet çok kolay. Google'ı açıp HappyMod yazıp aratacaksınız şöyle. Ön üstte HappyMod 2.6.1 Android için, ona basıyorsunuz. Sonra en son versiyon var. Şuna basacaksınız. Şurada altta indir seçeneği var. Şuna basacaksınız. Gördüğünüz gibi iniyor. Ben indirmeyeceğim bende olduğu için. Sonra çıkıyorsunuz. Sonra HappyMod'u kurduktan sonra uygulamamıza gireceksiniz şöyle. Şöyle göstereyim hemen. Şuraya şey yazacaksınız. GTA 5 boşluk 5 yazalım bakalım. Arat şunu. Hı. En üstte Grand Theft Auto V Prologue böyle bir şey yazıyor. Buna basıp burada kurmak yerine ben indir yazacak size. İndire basacaksınız. Ben indirdiğim için kurmak yazıyor. İndirdikten sonra kurmak diye bir seçenek gelecek. Şuna basacaksınız. Şöyle kurulacak. Ve kuruldu. Sonra yükle diyeceksiniz. Yüklensin bakalım. Hadi bakalım yüklensin. Ha. Yüklendikten sonra kapatıyoruz her şeyi. Sonra GTA 5'imiz şuraya geliyor. Şöyle giriş yapalım bakalım. Şu izinleri kabul edin. Sıkıntı yok. Bilmiyorum, sıkıntı olabilir de. <laughs> Bilmiyorum yani. Şöyle giriş yapsın bakalım. Giriş yapınca ben devam edeyim videoya. Şöyle giriş ekranımız her zamanki gibi şöyle. GTA 5'teki gibi. Şöyle girsin. Ben videoyu devam ettiririm kaldığı yerden. Ve oyunumuza şöyle bir giriş yapıyoruz. Şöyle bir giriş yaptı. Şöyle ilk bölümden başlayacaksınız. Sesini biraz kısayım. Grafiği hemen şuradan şöyle yükseltebilirsiniz. Bekleyin, şimdi göstereceğim. Şuradan şöyle harita var sol üstte, ona basıp settings'ine geliyorsunuz. Şuradan 100 yapacağım ben şunu. Şunları 10 yapacağım. Her şeyi istiyorsanız 10 yapın. Şu iki tanesini düşüreyim gerçi. Aynen böyle daha iyi. Son map'e gelip back'e basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi grafikler gayet güzel bir şey oldu. Şöyle ilk GTA 5'i bilenler için işte bilgisayardan işte böyle ilk görev. Şöyle bir yapalım istiyorsanız veya yapmayalım, neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Lan görev gitti lan. <laughs> Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.